Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber okul çantam açacağız. Okul çantam bu işte. Böyle okul çantam. Bu suluk yırtık ama ben suluğumu elimde taşıyorum. Pet şişemi de buraya koyuyorum. Arkası da böyle işte. Bakın böyle. Böyle arkası. Şu anda bakacağız İçinde ne var ne yok diye. Şimdi burada bir şey yok. Buraya ceketimi koyuyordum. Şurayı açalım. Şurada bir tane kalem kutum var. İçinde batırırım ama böyle içidir. İçinde ne var diye içine bakalım şu anda. Ya tek elimden açabiliyorum ya. Dur ne var diye bakalım böyle. Ne var diye bakalım. Ah ya düşüyor ya. Üf. Neyse açtım şu anda. Şuna bakacağız. Eyvah burası pis oldu. Ana. Zaten anlayabilirim ki. Başka bir tane daha şey var. Şimdi bu 05 şeyim böyle. Bunu kullanıyorum ben. Şurada böyle şeyim var. Böyle bunu ben birkaç ilk burayı sonra 05'i kullandım. Burada iki tane silgi var. Bir tane sınav silgisi ama onu sınavdayken kullanıyordum. Tamam. Bu da kırmızı kalem. Bu da iki tane yedek olarak. Bir tane de makasım böyle mavi. Bu kadar mı? Şimdi ikincisine bakalım. İkincisinde de böyle Türkçe sözlüğüm var. Gördüğünüz gibi böyle. Şimdi bu da bizim, bu da şeyim. Bu da okulda yaptığım şey. Durun bir arkadaşlar. Dur. Ya biz okulda yaptık. Böyle. Bunu boş ver, bu çöp. Bunlardan ben yelpaze yapıyorum. Burada da not defterlerim var. Göstereyim. Şimdi en son neredeydik? Öğretmen bize şu kadar ödev vermiş. Neymiş? Neymiş? 50, 51, 2, 50, 50. Bak 50, 51, 52, 54, 55, 58, 59. Yani dur.
Yani 11, yani toplam 11 sayfa ödev verdi. Matematikten 35, 36, 45, Türkçeden yani gösterdim ya. Burada da şeylerimiz var, neymiş? Yani çok kısa geldi bana bu. Şimdi 2 ve 3'te kullandığım şey. 2 tane var bende. Bu da benim İbrahim Mushap. Neyse. Böyle tarih. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada da böyle. Burada da böyle şeylerimiz vardı. Bunları koyalım bir. Bir durum, bunları ben bir koyacağım. Arkadaşlar, geldik şu kısmına. Arkadaşlar, burada da ben resim dersindeyken son cuma günü şunu yaptım işte. Gerçekten perşembe günü ama elektrikli suyla ilgili şey yaptım böyle. Hani gördüğünüz gibi başka şeyler, en iyi şeyler daha yaptım. Onları ben bir bulayım. Nerede ya bunlar? Bunlar ben ya önlerde olabilir, ben biliyorum. Buraya geldik değil mi? Ben neredeyim şu anda? Ha, buradayım değil mi? Şimdi önlere gidelim bir. Önlere. Aha, 3 Aralık Engeller Günü. Burada da Samsung sarı telefon. Babaannemin telefonu. Hem de benim babaannem de en iyi Samsung marka telefonu kullanıyor. Burada da benim Mushap Galatasaray Icardi. Kartımı çizdim büyük. Burada da iPhone 15 Pro Max. Burada da böyle krampon çizmişim, Nike. Bir tane de top çizdim. Arkadaşlar, başka dosyam var, böyle göstermek istemem. Hem de oldu. Şimdi geldik Türkçe'ye. Bu da benim kitabım. Okul kitabım şekli böyle bak. 3B. Arkadaşlar, benim şubem B 107 okul numaram. Türkçe dersi. Yani sayfalarda böyle. Durun. Ay dur. Ha, bu da böyle. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi sayfalar böyle. İçi böyle. Yani öyle. Durun. Oo, şu an defterlerimizdeyiz. Bu matematik işini göstereyim istiyorsanız. Şu böyle işte. Yani böyle gördüğünüz gibi. Hani böyle normalde öyle öyle öyle. Ringa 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 ray. Ringa ringa. Böyle başka şeyler daha var. Şuraya geldik fen bilimlerimize. Böyle öylesine ben de şey yapıyorum. Öyle. Dünyamızın yapısı. Yani fen bilimlerinde şey yap.
Dünyanın katmanları. Niye kare değil? Çünkü biz yanlış aldık da o yüzden. Böyle sırada geldik. Neymiş? Hayat bilgisi. Hayat bilgisi defterimiz. Mesleği seçiyorum en son. Ya biz hayat bilgisi çok kullanmıyoruz da çok sayfa bir şey yapmadık. İşte gördüğünüz gibi şey böyle. Sırada geldik İngilizcemize. Arkadaşlar benim okulum Hasan Leyli İlkokulu, size söyleyeyim. Böyle. Gördüğünüz gibi böyle İngilizce şey. Bir tane böyle şeyler var. Burada da öğretmen yaptırdığı şeyler var. Böyle bal yani top. Bu taraftan şeyimiz var böyle Türkçe. Yırttım tam. Tam yırttım hem de. Oha yani. Deyimler. Ata ve deyimler ortak özellikleri. Böyle gördüğünüz gibi. Hijyen nedir? Hijyen nedir? Arkadaşlar bu kadar da görüşürüz. Bay bay.